Meşru bir evlilikle aralarında nikah akdi olan insanlar. Karı koca yani, eşler yani. Onlar birleşirler, çocuk sahibi olurlar. Problem yok. Ama sperm bankası nasıl bir şeydir? Üçüncü bir insan geliyor, oraya sperm veriyor, satıyor veya bağışlıyor. Kadının yumurtası bu spermle döllendiriliyor. Ne ilgisi var? O adam kim? Ne bağlı bağlantısı var? Ne bağı var bu hanımefendiyle? Hiçbir bağı yok. Kocası değil, nikahlısı değil. Nikahlıyken sperm alınmış değil. İslam fıkıhçıları bunu bile önemsiyorlar. Yani bir insan diyelim ki çocuk sahibi olamadı, spermini aldı karı koca arasında. Spermini aldı, bir yerde dondurdular. Sonra adam öldü. Öldükten sonra sperm aşılanabilir mi? Eski, eski hanımına acaba? Bu bile konuşulmuş. Ee, sanıyorum Lübnan'daki veya Beyrut'taki bir İslam konseyinde bunlar konuşuldu. Fıkıh konseyinde bunlar konuşuldu. Caiz mi değil mi diye. Veya boşadığı iddet süresi içerisinde bu sperm aşılanabilir mi? Bunlar hep konuşuldu. Olmaz diyenler var, olur diyenler var. Nikah bağı devam ediyorken sperm aşılanmalı diyenler var vesaire. Uzun bir tartışma konusu belki. Ama ama fuzuli dediğimiz bizim fıkıhta ilgisi olmayan, taraf olmayan üçüncü şahısların spermiyle e, döllendirilme dinen caiz değildir. E hocam birileri yapıyor, o birilerinin bildiği bir karar. Biz için caiz olup olmadığını söyleriz. Bizim görevimiz, yetkimiz, sorunun cevabı bu. Ama yapar yapmaz kişinin kendisini bağlayan efendim bir şey.